Arapça Modern Metinler kitabı, Yeşil Kitap 11. sayfa. Tairut Tannan, arı kuşu, tınlayan arı kuşu. Tarif, tanım. Huve tairun, o bir kuştur. Yentemi ila ailetin, bir aileye mensup. Min et-tuyur, kuşlardan bir aileye mensup. Elleti tadummu, içeren, asgara tairin fil alem, dünyadaki en küçük kuşu içeren kuşlardan bir aile mensuptur. Vakat summiyet, isimlendirilmiştir. Bittannan, tınlayan diye isimlendirilmiştir. Nispeten ile tanin, tınlamasına dayanarak, ellezî tusdiruhu, çıkardığı, ecnihatuhu, kanatlarının, elleti teteharraku, hareket eden, bu sefer kanatlarına açıklıyor. Bir muaddel oranında yeteravahu beyne sittin ve seb'in hareketen fi thaniye el vahide. Tek bir saniyede 60 ile 70 arasında değişen oranda hareket eden kanatlarının çıkardığı tınlamaya nispeten tınlayan diye isimlendirilmiştir. Leda asgaril enva, en küçük çeşitte tabi bu. Mevtinuhu, yaşadığı yer. Ya'işu tannan, arı kuşu yaşar fin nisfil garbi, batı yarımkürede, minel kuretil ardiyye, yer kürenin batısında, bima fi zalik, bunun içindedir. Cüzurul bahril karibi el adide, birçok Karayip adası, Karayip Denizi adası diye yazmış. Ve tucedu, bulunur hadihi tuyur, bu kuşlar, haythuma vucidetil ezhar, çiçeklerin bulunduğu her yerde. Zatur rahik, ama nektarlı çiçekler, yani öz suyu olanlar. Ve yu'rafu, bilinir minha, ondan, ekser min 300 nev'in, 300 çeşit bulunur ondan. Ve tenteşiru hadihi tuyur, bu kuşlar yayılır bir şeklin vasi'a, geniş bir şekilde. Fe ala sebilil misal, örneğin yucet tayrul manco ettannan, tınlayan mango kuşu bulunur mesela. Esvedul unuqi, kara boyunlu, el medari, ekvatoral, fi cemi'il menatık, bütün bölgelerde bulunur. El vaki'a, düşen, beyne Panama ve Paraguay, Panama ve Paraguay arasında düşen bütün bölgelerde bulunur. Beynema yeterekkezu vücut mu'zem enva'il ukra, diğer türlerin çoğusunun varlığı yoğunlaşırken, beynema iken yeterekkezu da yoğunlaşmak, odaklanmak. Dahile hattil ardı aşra şemali, ard enlem demek, 10 kuzey enlemi ve cenubi ve 10 güney enlemi hattil istivai, ekvator çizgisinin 10 kuzey 10 kuzey çizgisinin içine odaklanırmış diğer türler. Diğer türleri bu iki arada bulunurmuş yani. Ve tuqimu mu'zam enva'i hadihi tuyur, bu kuş türlerinin çoğusu ikamet eder bir şekilde daimi, sürekli bir şekilde, fi emakin, yerlerde, vücudiha, bulundukları yerde, ala medar sene, yıl boyunca.
El vasfu, özellikleri. La yezidu hacmu asgari tuyurit tennane, arı kuşunun en küçüğünün büyüklüğü, hacmi geçmez. An hacmin nahleti tennane, arıyı geçmez. Yani ona da tınlayan demiş. Tınlayan bir arının büyüklüğünü geçmez. Ve enva'un kaliletun, çok az tür cidden, çok az tür minha ondan. Yezidu tuluha, uzunluğu geçer ala 15 santimetrin, 15 santimetreye geçer, çok azı. Ama ekberuha en büyüğü hacmen büyüklük olarak. Ama ekberuha en büyüğüne gelince hacmen büyüklük olarak fehuve tairut tennanil imlaku, dev arı kuşudur. El mevcud fil endiz, Endiz'de bulunan Ent dağlarını kastediyor. Vellezî ki o yebluğu tuluhu, uzunluğu ulaşır 21 santimetrin, 21 santimetre. Bima fi zalik el minkaru, bunun içindedir. El minkaru gagası da, gagası dahil olmak üzere. Beynema asgaruha en küçükleri iken tairun nahleti tennane, tınlayan arı kuşu. En küçüklerinin adı buymuş. Ve mevtinuhu, yaşadığı yer Küba. Küba'da yaşıyormuş. Ve yebluğu tuluhu, uzunluğu da ulaşıyormuş. 5 santimetrin fakat sadece 5 santimetreye ulaşırmış. Adatut tuyur tennane, arı kuşlarının alışkanlıkları. Temtazu ba'du a'da'il fasileti tuyur tennane. Bu tınlayan arı kuşu ailesinin üyelerinin bazıları temtazu ayrılıyor an gayriha diğerlerinden, minet tuyur kuşlardan diğerlerinden be elvanihel berraka parlak renkleriyle. Feleha buka'un zümrudiyetun hadra, yeşil zümrüt rengi lekeleri vardır, benleri vardır. Buka, buka kelimesinin çoğulu. Lami'atun parlak ve benefseciyetun mor, gamike koyu, koyu mor. Ve hamra'u nariye, böyle ateş kırmızısı, kızıl ateş yani. Ve burtukaliyetun ve hace, yine böyle parlak açık turuncu renkte doluyormuş. Ve tatiru hadihi tuyur, bu kuşlar uçarlar bir sür'atin hızlıca. Kema yumkinuha el indifa'u, yine hamle yapabilirler. İla a'la yukarı, ev asfel aşağı, ev ilel half geriye, ev ilel emam ileriye. Bir sür'atin müzhile, böyle dehşet bir süratle, hızla. Müzhile korkunç, dehşet, çok fazla anlamında. Ve menakiruha gagaları et-taviletur rakika, bu ince uzun gagaları muheyyeetun hazırlanmıştır tamamen li imtisasir rahik, nektarı emmek için minel ezhari çiçeklerden. Hatta minel ezhari taviletil unuk, hatta uzun boyunlu çiçeklerden bile. Ev el ezhar zat şeklil buqi, ya da böyle korna şeklindeki, boru şeklindeki çiçeklerden biri.
Ve lisanu tair, kuşun dili, bu kuşun dili minel a'da'il muhimmeti, önemli uzuvlarındandır. Fil husuli alel gıda, gıdaya ulaşmak açısından, min emakin, yerlerden, yes'ubul usuli ileyha, ulaşması zor yerlerden. Fehuve mislul unbub et-tavil, uzun bir boru gibidir. Ellezî yemtassu, emen et-tairu, bu kuşun emdiği, bihi onunla, rahikal azhari, çiçeklerin nektarını. Feyendefi'u tairu, kuş hamle yapar, ilel emam, öne doğru, yani atılır anlamında. Haythu yudhilu, ve böyle yaparak yudhilu, girdirir, sokar, minkaruhu, gagasını, dahile zahra, çiçeğin içine. Thumma yurafrifu, sonra kanat çırpar, mundafi'an ilel half, geriye doğru kanat çırpar, atılır. Sahiben minkaruhu, gagasını çekerek, min dahiliha, içinden. Ve tuyuru tennane, arı kuşları, hiyel vahidetu, tek kuşlardır, beyne tuyuru, kuşlar arasında, elleti yumkinuha rafrafe, kanat çırpabilen, ilel emami ve ilel half, ileriye ve geriye kanat çırpabilen tek hayvandır. El gıdâ'u, beslenme. El gıdâ'ul esasi li hâzihi tuyur, bu kuşların temel gıdası, beslenmesi, huvel haşerat, haşerelerdir, böceklerdir. İz, çünkü innehu galiben, çoğu zaman, ma yecidul haşerati, haşereleri bulurlar, dahile zuhuri, çiçeklerin içinde, ev yastaduha, ya da onları avlarlar, ve huve yurafrifu, uçarken. Yani kuş uçarken havada onu avlıyor. Ve ahyanen, bazen de yesrikuha, onu çalar, min nesicil ankebut, örümceğin ağından, yuvasından çalar. Ve yesta'milu tairu tennan, arı kuşu kullanır, huyutel ankebuti, örümceğin iplerini, li yebniye, inşa etmek için, fiha, içinde, uşşehul kutni, pamuk yuvasını, pamuktan yuvasını. Ve li'enne hâzihi tuyûr tena, çünkü bu arı kuşları sagiretun lil gâye, son derece küçüktür. Fe innehu yenbagî, gerekir ona, aleyha, ona gerekir, el husul ala kemiyatin vafira, bol miktarda ulaşması gerekir, minet ta'ami, yiyecekten, likey ki testati'ul muhafaza ala dereceti harareti cismiha, vücudunun sıcaklık derecesini koruyabilsin. Ve galiben ma, çoğu zaman te'ekulu tilkel tuyur, bu kuşlar yerler, ekser min nisfi vezniha yevmiyen, günlük olarak ağırlıklarının yarısı kadarını yerler. Ve idâ turratil ilel iktisat fittâka, enerjiden tasarruf etmeleri gerekirse, buna zorlanırlarsa, o turra, yani eğer yiyecek bulamazlarsa anlamında söylüyor herhalde. Fe inneha tedhulu, o girer, fi haleti humulin ethna'el leyl, gece boyunca böyle gevşek bir duruma, uyuşuk bir duruma girer. Çünkü tenhafidu, Ya da böylece diyebiliriz buradaki de böylece tenhafidu düşer derecetu harareti cismiha, vücudunun sıcaklık derecesi min 41 dereceten mi'eviyye, yüzlük 41 dereceden, bu muaddeluha tabi'i, bu doğal oranıymış. İlâ dereceti hararetil havai havlaha, etrafındaki havanın derecesine inermiş. Ettekâthur ve suluk, çoğalma, üreme ve davranışları. Tetekâtheru tuyuru tennan, arı kuşları çoğalırlar. Teb'an li mevasim ezharin nebatat, bitkilerin çiçek mevsimlerine göre büyürler. Göre hani ürerler. Hangi bitkiler? Elleti tezuruha lirrahik, bu nektar için ziyaret ettikleri. Ve hâzâ, yani bu da şu anlama geliyor. Enneha, o tetekâtheru fil menatikil mu'tedile, ılıman bölgelerde türerler, ürerler fi fasli rabi, bahar ayında, bahar mevsiminde. Ama fil menatikil caffe, kurak bölgelerde ise feyecibu aleyhel intizar, beklemesi gerekir. İlâ mevsimil emtar, yağmur mevsimini hatta tetekâther, ki çoğalsın. Ve yetimmu tezavuc, çiftleşme gerçekleşir fi meyadinil gina, bu öttükleri meydanlarda, şarkı meydanları demiş. Ev ya da emakini teveddüdü lil inath, ya da işte dişilere kur yaptıkları, sevdikleri mekanlarda. Haythu zira tetecemma'u, toplanır ez-zükûr, erkekler li igra'il inath, dişleri ayartmak için, onları kandırmak için. Tebnil unsa el uşşe, dişi yuvayı yapar. Ve ta'teni bil sigari, ve küçüklere bakar bir müfrediha, tek başına. Ve tada'ul inathu, dişiler koyarlar adeten beydatayni, genelde iki yumurta koyarlar. Yani iki yumurta yumurtlarlar. Metnimiz burada bitti arkadaşlar.